Donald Trump, Amerikan rüyası. Çoğu kişi bunun ne anlama geldiğini ve onu gerçekleştirebilmenin mümkün olmadığını sorgular. Ancak Donald Trump tam anlamıyla bu kavramın canlı bir örneği oldu. İş dünyasında kazandığı devasa servet, televizyon şovları, kazandığı popülarite ve nihayetinde Amerikan başkanı olma yolundaki yolculuğu çoğu kişiye imkansız gibi görünen şeyleri başarma hikayesi sunuyor. Donald Trump hayatı boyunca ne kadar tartışılsa da Amerikan tarihinin en etkili ve en polarize figürlerinden biri olmayı başardı. Peki Trump'ın hayatı nasıl şekillendi? Onu bir lider yapan unsurlar nelerdi? İşte Trump'ın yolculuğu. Hep birlikte izliyoruz. Donald Trump 14 Haziran 1946 New York'ta Fred Trump ve Mary Trump'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Babası New York'un konut sektöründe önemli bir figürdü ve Donald büyürken bu sektörde başarının nasıl elde edilebileceğini gözlemleyerek büyüdü. Genç yaşta iş dünyasına olan ilgisi fark edildi. Okulda çok başarılı olmasa da Trump'ın kararlılığı ve liderlik yetenekleri dikkat çekiciydi. 13 yaşında ailesi onu New York Military Akademi'ye gönderdi. Burada sadece disiplin kazanmıyor, aynı zamanda kendi potansiyelini keşfetmeye başlıyordu. Eğitimini Wharton School Üniversitesi'nde Pensilvanya'da tamamladı. Bu prestijli okulda ekonomi okurken büyük iş projeleri ve gelecekteki liderliğine dair fikirler şekillenmeye başladı. Trump, üniversiteyi bitirdikten sonra babasının işini devralarak Manhattan'a taşındı. Burada emlak sektöründe hızla yükseldi ve Trump Tower gibi ikonik yapılarla şehrin yapısını değiştirdi. 1980'lerde Trump New York'un en ünlü iş adamlarından biri haline gelmişti. Ancak onun yükselişi sadece başarılı projelerle sınırlı değildi. O, risk almayı seven, bazen agresif bir strateji benimseyen ve en büyük borçlanmalara girmeyi göze alan bir liderdi. Bu süreçte Atlantic City'deki kumarhaneler ve lüks oteller gibi projelerle büyüdü. Ancak işler her zaman kolay gitmedi. Zaman zaman büyük borçlar ve finansal krizler yaşasa da Trump her defasında geri dönmeyi başardı. 2000'li yıllarda Donald Trump televizyon dünyasına adım attı ve burada yepyeni bir başarı hikayesi yazmaya başladı. 2004 yılında The Apprentice adlı reality show'da büyük bir popülerlik kazandı. Trump'ın kendine özgü tarzıyla "You're fired, kovuldun" adlı repliği onu milyonlarca insanın gözünde tanınan bir figür haline getirdi. Televizyondaki başarısı Trump'ın kamuoyundaki imajını güçlendirdi ve onu sadece iş dünyasında değil, aynı zamanda pop kültüründe de önemli bir figür haline getirdi. İnsanlar Trump'ı televizyon ekranlarında gördükçe onun sert ama etkili liderlik tarzına hayran kaldılar. Donald Trump 2015 yılında bir anda siyasete atılma kararı aldı. Cumhuriyetçi Parti'den başkanlık adaylığını koyduğunda birçok kişi bunun şaka olduğunu düşündü. Ancak Trump başkanlık yarışına girişinin ardından hızla yükseldi ve seçimleri kazanmak için kullandığı yöntemler Amerikan siyasetine devrim yarattı. Siyasi söylemleriyle dikkatleri üzerine çeken Trump, Amerika'nın ilk dışarıdan başkanı olmak üzere bir ilke imza attı.
Göçmen karşıtı söylemleri, ulusal güvenlik üzerine yaptığı vurgular ve ekonomik politikasındaki sert tavrı onu hem büyük bir destekçi kitlesine hem de büyük bir eleştiri alanına taşıdı. 2016'daki başkanlık seçimlerini kazandığında Amerika'da ve dünya genelinde bir şok etkisi yaratmıştı. Trump'ın başkanlık dönemi Amerika'da ve dünyada büyük bir dönüm noktasıydı. Göçmenlik, vergi reformları, ticaret savaşları ve dış politika gibi birçok alanda ciddi değişikliklere imza attı. Trump, Paris İklim Antlaşması'ndan çekildi. İran ile yapılan nükleer anlaşmayı feshetti ve Çin ile ticaret savaşlarına girdi. İçeride ise ekonomiyi güçlendirmeye yönelik vergi indirimleri ve iş gücü yaratmaya yönelik reformlar yaptı. Ancak Trump politikaları her zaman tartışmalı oldu. Bazen destekçilerinden büyük övgüler aldı. Bazen ise sert eleştiriler ve protestolarla karşılaştı. Trump, 2020'deki başkanlık seçimlerinde Joe Biden'a kaybetti. Ancak seçim sonuçlarına karşı çıkmaya devam etti ve bu süreçte büyük bir tartışma yarattı. Trump, kendisine sadık bir seçmen kitlesi bırakarak Amerikan siyasetine olan etkisini kaybetmedi. 2021'deki Capitol Hill baskını Trump'ın popülaritesini daha da tartışmalı hale getirdi. Ancak onun mirası ve siyasetteki etkisi hala devam ediyor. Donald Trump 2024 yılında yeniden başkanlık seçimi için adaylığını koydu ve partisinin adayı olarak seçildi. Ancak bu dönemde Trump'ın hayatı dramatik bir olayla sarsıldı. 2024 seçim kampanyası sırasında Donald Trump bir suikast girişimine uğradı. Henüz tam olarak kimlerin sorumlu olduğu belirlenmemiş olsa da bu olay Amerikan kamuoyunda büyük bir şok etkisi yarattı. Trump bu saldırıyı atlattı ve kampanyasına devam etti. 2024'teki başkanlık seçimlerini kazandı ve ikinci kez Amerikan başkanı oldu. Bu, onun siyasi gücünün ne kadar sağlam olduğunu ve halk arasında hala büyük bir destekçi kitlesine sahip olduğunu gösteriyor. Donald Trump başarıları, tartışmaları ve sıra dışı kişiliğiyle Amerikan tarihine adını kazıyan bir figürdür. O, geleneksel siyasetin dışında bir liderlik tarzı benimsemiş ve birçok kişiyi kendine hayran bırakırken birçok kişiyi de karşısına almıştır. Başarılı bir iş adamı olarak başladığı bu yolculuk onu Amerikan başkanlığına kadar taşımış, siyasette getirdiği yenilikçi ve bazen de sert tavrıyla unutulmaz bir lider olmasına yol açmıştır. Trump'ın hayatı Amerikan rüyasının ne kadar uç bir noktada olabileceğinin göstergesidir. Zamanla onun mirası daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Videomuzu beğendiyseniz bizlere destek olmak için ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Teşekkürler.